Bu videoda merhaba eğitiminin nasıl yapılacağını anlatacağım size. Merhaba arkadaşlar. Ben Satılmış Dizman. Bu arkadaşımız da Limon. Merhaba yap kızım. Aferin. Bu hareketi nasıl yaptığımı size anlatacağım. Ee, bu hareketin ilk nasıl yapıldığını Adem Oğuz'du galiba. Ee, bir arkadaş var. YouTube kanalı var. Onun videosunda izlemiştim. O tabi ara makava öğretiyordu. Ben de aynı yöntemle limonu öğretmeye çalıştım. Merhaba kızım. Aferin. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Yine geçenki videoda anlattığım gibi hareketi bir şekilde kuşa yaptırmanız lazım. Bunu nasıl yapacaksınız? Birinci yöntem. Tabii şu an elimi direkt <laughs> limona alıştığı için hemen merhaba yapıyor. Elinizi böyle yapıp karnına doğru götürüyorsunuz. Kuş ister istemez ayağını elinize koymaya çalışıyor. Dur kızım. Gel merhaba yap limon. Limon merhaba yap hocam. Kaldırdığı zaman çekip elinizi şıklatıp yemi veriyorsunuz. Tekrar aynısını yapıyorsunuz. Bir yandan da merhaba demenizde fayda var. Limon merhaba yap kızım. Babacığım. Hadi merhaba yap. Ayağını kaldırdı. Elinize koymadan geri çekiyorsunuz. Tekrar deniyorsunuz. Merhaba yap kızım. Elinize koymadan geri çekip elinizi şıklatıp yemini veriyorsunuz. Çok tekrardan sonra bu kuşta oturuyor. Siz elinizi böyle yaptığınız zaman o kuş ayağını kaldırması gerektiğini anlıyor. Şöyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Limon babacığım. Aferin kızım. Yani mesela limon şu an buna alışkın olduğu için bunu yapıyor. Limon. Şimdi odada yabancı. Geçen videoda da aynı problem oldu. İnme babacığım. Al sana çekirdek vereyim. Şöyle bir problemle karşılaşabilirsiniz. Siz elinizi böyle yanaş, yaklaştırdığınız zaman yani elinizin şeklinden ve buraya ayağını koymaya çalışmayabilir. Eğer öyle bir problem olursa şöyle yapıyorsunuz. İki elinizi kullanıyorsunuz. Hatta şu an limon sol ayağıyla yapıyor bu hareketi. Bak sağ ayağını alıştırmaya çalışalım. Çık kızım. Merhaba. Tabii ben şu an koydurdum ama siz koydurmadan elinizi çekip şıklatıyorsunuz. Gel babacığım. Limon. Limon. Gel kızım. Gel. Çık.
Gel burada gel. Gel bak burada gel. Nasıl çıkacağım buraya? <laughs> Gel. Çekirdek için yapmayacağı şey yok ya. Al. Kızım. Aferin kızım. Dön bu tarafa. Dön babacığım. Dön kızım. Yine elinizi böyle yapın. Diğer parmağınızla limon. Limon. Bak şöyle yapıyorsun. Lan çok hızlı bu kız da, kuş da. <laughs> Bak böyle yapıyorsunuz. Limon. Bir dakika babacığım. Hayır aşağı inme. Aşağıda bir şey yok. Yem burada. Aferin kızım. Bu parmağınızla, yani nasıl ki şu kuş şu anda böyle üstüne çıkmak için ayağını atıyor. Aynı hareketi yapıyorsunuz. Bu elimle göstereyim. Bak attığı zaman çekiyorum ve şıklatıyorum. Yemini veriyorum. Yine aynı şekilde bir elimi böyle yapıyorum. Bunu yaklaştırıyorum. Çıkmaya kalkırken hemen şıklatıp yemini tekrar veriyorum. Tek elle yapabilirseniz daha güzel. İki el yapmanız gerekirse limon. Al babacığım. Düşürdüğü yulafın peşine geldi. <laughs> Tabi bu yulafın dış kabuğu olduğu için onu yiyemedi. Al kızım. Burayı hızlandırırım. Gel babacığım. Hayır hayır orada değil, gel. Lan o ta avcumdakini nereden gördün? Bak yok avcumda. Gel buraya gel. <laughs> Gel.
<laughs> Önce bir oraya çıkıyor.
Gel. Aferin. Tekel gösteriyorum. Bak böyle yapıyorsunuz. Ayağını koymadan çekiyorsunuz ve şıklatıyorsunuz. Yemini veriyorsunuz arkadaşlar. Tekelde bu hareketle başarılı olamazsınız. Çünkü kaçabilir yani. Dur kızım. Şşt. İkinci harekette şöyle yapıyorsunuz. Dur. Limon bak. Kızım burada. Bak. Şöyle yap. <laughs> Dur bir çık. Limon. Dur babacığım. Bir saniye. Bak şöyle. Gitme babacığım. Koymaya çalışırken çekip şıklatıp yemi veriyorsunuz arkadaşlar. Hareket bu. Bunu çok tekrar yapıyorsunuz.
Yani kaç harekette bu oturur? O kuştan kuşa çok değişir. Yavruysa daha hızlı olur. Limon gibi yetişkinse birkaç gün uğraşmanız gerekir. Birkaç gün deyince şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Yani günde kaç saat gibi. Yani zaten aşağı yukarı on beş yirmi dakika sonra kuş sıkılıyor ve başka hareketler yapıyor. İşte kafesine uçar, sağa sola uçar falan. Mesela şu anda olduğu gibi hem zaten yabancı bir odada olduğundan dolayı Limon gene kafasına göre bir şeyler yapmaya çalışıyor. Gel babacığım. Ha, nasıl çıkacaksın oradan?
<laughs> Anneciğim.
Uçman lazım, uç. Zıpla. Gel. <laughs> Nereden çıkayım diyoruz.
Bakıyor.
Kızım sen kuşsun, uçacaksın.
Çözüm.
Gel. <laughs>
Çözüm arıyor. <laughs>
Akıllı kızım benim.
Hiç kendi kuş gibi görmüyor.
<laughs> Geçenki videoda anlattığım gibi arkadaşlar tekrar ya çok önemli.
<laughs>
Mümkün olduğunca e, normalde kafesi nerede duruyorsa o odada yapmaya çalışın. Yabancı odada mesela şu an olduğu gibi normalde salona çok istisna gir, giriyor kuş. Bilmiyor bu odayı. Böyle olduğu zaman işte farklı farklı şeyler yapıyor. Sağa sola bakıyor. Dikkati dağılıyor. Bildiği odada olursa eğitimi daha hızlı olur. Aferin kızım. Şöyle de bir şey var. Ee, mesela bir iki hareket öğrettiniz. İlk öğrettiğiniz hareketi ertesi gün gene birkaç defa yapın. Kuşun pekişmesi ve de unutmaması için önemli. Bugün merhabayı öğrettiniz. Yarın dönü öğrettiniz. Üçüncü gün para getirmesini öğrettiniz. Ee, yani dördüncü gün bu üçünü de tekrar tekrar bir yapın. Birkaç kere de merhaba yaptırın. Birkaç kere döndürün. Birkaç kere parasını getirin. Ondan sonra dördüncü harekete geçin. Diğerlerini unutmasın. Yani başlarda çok oturmadığı için ha uzun mesela Limon birkaç gündür hiç merhaba falan yapmıyor. Çok ilgilenemiyorum. Ama yani yaklaşık bir buçuk iki aydır bu hareketi yaptığı için unutmuyor. Ama başlarda unutur. Her gün bunu tekrar etmeniz lazım. Kızım. Al babacığım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi merhaba ya da görüşürüz ya. Hangisi olursa.